Birader ben acıktım, bir şeyler mi yesek ya? Yuh! Yuh! Allah'ını seversen Altan cipsle karın mı da annem bile öyle demiyor mu ya? Sence acıktın mı abi? Bu arada isim neydi abi senin ya? Biz daha tanışmadık ha.
Biraderim ne yapacaksın ismini sonra abi ismini biliyoruz diye bırakmaz bizi filan değil mi?
E yüzünü gördük birader, zaten bırakmaz. Bırakmazsın değil mi abi? Çünkü mafya da böyle olur yani. Mafyadan demesene abi. Nasıl oluyor bu işler abi mafyada? Yani böyle kursa mı başlıyoruz, kursiyer olarak mı devam ediyoruz, aylık mı oluyor? Yani ne bileyim amatör olarak ilgilenebiliyor muyuz?
Bu ne zaman susar?
Bir tek yemek yerken susar abi.
Sap şuradan.
Abi ben onun adına özür dilesem.
Sap!
Aa yanlış yazmış salaklara bak.
Harbiden ha. Pişir yerine şişir yazmışlar. <laughs> Baltalara bak ya. Ay Allah gülmelerden ayırmasın ha.
Adem'in yeri. Amin kardeşim.
Anahtarı ver. Ruhsatı da alayım.
Torpil mi?
Şimdi inip zıkkımlanacağız. Eğer bir daha kaçmaya kalkışırsanız sizi delerim.
Ama sen bizi tanımamışsın be abi.
Efendim abi.
Varmamışsın daha. Cevat arayıp duruyor.
Ya e, yolda çevirme vardı. Hani garanti olsun diye daha uzun bir yolu tercih ettim.
Bunların hepsi kendin pişiriyor birader.
Cennetten bütün kovulanlar burada amına koyayım. Ancı!
Hangi ne lan?
Şekilli olsun iş yapayım dur. Şş, alo! Buraya bakan yok bakayım. Evladım! Şş, küçüğüm! Ufaklık! Çocuk! Gel bakayım sen buraya. Oo, Altan dedesini yemiş lan bu.
Gürkan ben senin ayarında bir at yarrağı daha tanımadım birader.
Konuşma.
Hayırlı işler abi. Eti nereden alıyorsunuz?
Kendi hayvanlarımız var. Buyurun, ne istemiştiniz?
Bunların hepsi kendi hayvanlarınız mı? O zaman sana da ayıp olmayacaksa biz yarımşar porsiyon et alalım abi ha. Şş, Altan, olmaz mı?
Adem abimizle ne biçim konuşuyorsunuz lan?
Birader o kadar güzel söyledin ki ben zaten bunun ta götün...
Altan karışma. Siz bizim kim olduğumuzu biliyor musun birader? Ha? Azrail bile bizim ayağımıza geliyor. Sen neyin tribindesin birader? Ha?
Ben alayım onu canım.
Buz var mı birader sonrası için?
Tamam abi.
Gözünü seveyim Şahin. Cevat'la beni hasım etme.
Tamam. Beyler, bu iki salak ne halt etti bilmiyorum ama eminim hak etmişlerdir. Benim bu çocuklarla bir işim var. Bırakın cezalarını ben keseyim.
İşimizi önce bir halledelim. Sonra geride kalanları sen toplarsın.
Beyler, yapmayın.
Altan çabuk Altan. Anahtar, anahtar, anahtar.
Ver.
Allah senin belanı versin değil mi? Allah senin belanı versin!
Altan bela okuma bak işlerimiz ters gider ha. Dikkatli ol lan. Dön dön dön. Yapıştır Altan, yapıştır Altan. Altan adam beni koyunun ön koluyla dövdü amına koyayım.